Teknik Öğretmen kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Doblo aracın kapı gergi mekanizmasını değiştirmeyi göstereceğim. Şöyle bir sıkıntı var bu gergi mekanizmasında. Bizim gergi mekanizmasındaki sıkıntımız şu. Şurada iki vidayla bağlantısı var bunun. Bu bağlantılardan biri kopmuş. Yani aslında bu mekanizma sağlam. Bu mekanizmasının yenisi, orijinali 200 lira falan. Ama bunu buradan söküp şurayı kaynatabilirsek bu daha pratik tamir edilmiş olacak. Ama bunun üzerine kaynak yapamadığımız için önce bunun sökülmesi gerekiyor. Bunu söktükten sonra kaynağı yapıp yerine taktığım zaman bakalım bu takır tukur tukur kesilecek mi? Muhtemelen kesilecektir. Ses bundan yapıyor. Eğer kesilmezse bunun yenisini almamız gerekir. Yani bu videoda da bunun yenisini değiştireceğiniz zaman nasıl değiştireceğinizi de öğrenmiş olacağız bu sayede. Burada iki farklı cıvata var. Şurada bir altı alyan başlı cıvata var. Burada da Torx 30 cıvata var. Evet. Evet, bunu söktük. Ama gördüğünüz gibi buradan çıkmıyor. Bu arka taraftan takılmış. Şuradan parçayı da görüyorsunuz şurası. Evet, gergi mekanizmasını söktük, içeri düştü. Buradan çıkmıyor. Şimdi onu çıkartabilmek için şu plastiği alacağım. Burada iki tane, biri burada, biri burada yıldız vida var. Arkadaşlar bu kapağı alırken şu parçaya dikkat edin. Burada iki tane yıldız vidası var. O vida, bir de burada kapağın geçtiği bir parça var. Maalesef ben bu yapısı zaten çok inceymiş. Bunu sökerken maalesef kırdım ben. Siz dikkat olun, siz kırmayın açarken.
Normalde tornavidayla şuradan kastırdığınız zaman çıkması lazım ama bu parça çok gevremiş muhtemelen. Zaten yapısı da çok ince. Yani şuradan sökülmek yerine, yani bu yaylı bir sacı var. Buradan atmak yerine maalesef kırıldı arkadaşlar. Siz sökerken dikkatli olun. Evet arkadaşlar, parça buradan çıkmıyor. Şurada bir delik var. Bu delikten de çıkartamıyorum. Şu yukarıda daha büyük bir delik var. Oradan deneyeceğim. Bu kablolar geçiyor. Orası bayağı büyük. Ama onu alabilmek için öncelikle kaput açma mekanizmasını almam lazım. 8 mm anahtarla kablo demetini de buradan almam lazım. Evet. Alabilirsem şu aradan, evet, parçanın şu sivri ucundan almanız lazım delikten, yoksa çıkmıyor. Evet. Evet arkadaşlar, gergi mekanizmasını aldık. Gergi mekanizmasını almak, yerinden çıkartmak hiç kolay değil. Davlumbazı söktüm ben teker tarafından. Oradan bir buraya ulaşma imkanı yok arkadaşlar. Ulaşabileceğiniz tek yer şu bölgede. Yerini uzaktan gösteriyorum. Hemen şurada. Şurada bir plastik tıpa var. Büyük bir aralık var. Burada da bir kablo demeti geçiyor. Bu demetin geçtiği yerden ancak bunu çıkartabiliyorsunuz. Bunu değiştirdiğiniz zaman oradan atacaksınız. Şuradaki plastiği sökeceksiniz. Oraya ulaşacaksınız ve alacaksınız. Bu işlem hiç kolay değil. Bunu alırken de bu buradan vidaları gevşettiği zaman içine düşebiliyor. Şuradaki delikler yardımıyla, tornavidayla düşerse alabiliyorsunuz. Onu aldıktan sonra şu sivri ucu çıkartın oradan. Buradan çıkartmaya çalışırsanız çıkmıyor arkadaşlar. Sivri ucu çıkartacaksınız. Sonra sivri uç delikten çıktıktan sonra şöyle bir hareket yapacaksınız. Buradan böyle alacaksınız. Evet arkadaşlar, parçayı kaynattık. Takmadan önce de yenine denedim, oluyor mu? Gayet güzel oluyor. Şimdi parçayı içine atacağım ben. Evet arkadaşlar, bunu buradan ucunu tornavidayla şöyle destek verdikten sonra diğer taraftan da aldım mı? Tamam ben, evet. Tamam, bırak bırak bırak.
Bunu söktüğümüz lastiği
Ters koyuyoruz.
ters mi? Şöyle mi? Öyle değil mi?
He tamam bu.
Evet. Lastiği böyle takıyoruz.
Koyuyorum.
Şöyle bir yuvarlak bir sacı var. Evet arkadaşlar. Doblo'nun gergi mekanizmasını değiştirdik. Bizim gergimizdeki problem şu parçanın kırık olmasıydı. Bu parçanın yenisi 250 lira, orijinal parça. Onu değiştirmek yerine biz tamir ettik, yerine taktık. Ve bir takırtı sesi vardı o gevşeklikten dolayı, o gitti. Ve kapı istediğim ayarda da durabiliyor. Yani bunun mekanizması sağlam, sıkıntı yok. Bunu bu şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.